Mezhebin içinde müçtehit olup müçtehit olması durumu o meselede selef dediğimiz imamlardan rivayet olmaması durumuna dayanıyor. Yani bir imam var, ona müçtehit deniyor. Ancak müçtehitlik bir mertebe değil. Kendi içinde sınıfları var. Diyorlar ki bu imamlar, bu grup imamlar müçtehitler, ancak hangi şartta, hangi koşulda müçtehit olabilirler? Diyorlar ki herhangi bir fıkhi meselede ne Ebu Hanife'den, ne Ebu Yusuf'tan, ne Muhammed bin Hasan Şeybani'den, ne de işte Züfer'den ya da Ebu Hanife'nin talebelerinden herhangi birisinden bir rivayet yoksa, o konuyla ilgili bir görüş yoksa o takdirde bu imamlar mezhebin içinde içtihat edebilirler. İmamların koyduğu kural ve kaideye göre. Ancak bu imamlardan gelen bir görüş varsa bunlar mezhebin içinde yeni bir görüş çıkartamazlar. Bir şart hariç, ihtiyaç ve zaruret olması durumu hariç. Demişler ki ihtiyaç ve zaruret varsa o takdirde görüş değişebilir. Veyahut da şöyle bir kaide koymuşlar. Zamana ve örfe dayalı bir değişim söz konusuysa o takdirde bunu yapabilirler. Mesela bir örnek vereyim ve bu dersi bu şekilde bitirmiş olalım. Hanefi mezhebinde mütekaddim selef imamları dediğimiz imamların hepsinin kavline göre herhangi bir şekilde dini hususlarda yapılan talimde veyahut da bir görevde e, mesela imam, kadı, müftü e, bunlar herhangi bir şekilde ücret alamazlar. Ebu Hanife diyor ki herhangi bir şekilde bunlara ücret verilmesi mümkün değildir. Ücret alırsa dünyalık şekilde veyahut da işin içine dünyalık girmiş olabilir. O yüzden izin vermiyorlar. Mezhebin bütün ilk dönem imamları. Ancak sonraki imamlar diyorlar ki ilk dönemde onlar bir şey almasalar da emirler, bölge emirleri, valileri onlara bir şey taksim ediyordu ve Beytülmal'den onlara bir mal veriliyordu. Ancak bugün öyle bir taksim kalmadığı için bugün bu bir zaruret haline gelmişti. Yani şartlar ve koşullar değişmiş. Eğer bu insanlar bir karşılık almazlarsa o takdirde işe başka bir tehlike giriyor. O da insanlar geçimlerini sağlayabilmek için rüşvet alması durumu girebilir. Ve bundan ötürü de fetvalar işin içine heva girilerek verilebilir. O yüzden diyorlar ki bugün mezhep ittifakla, bugün hatta sonralarında ittifak nakledilmiş. Diyorlar ki bu kimselere maaş almaları caiz olur. İmama, müftüye ve benzer alandaki kimselere. Nereden hareketle bunu söylediler? Şartlar ve koşullar değişti ve şartlar ve koşullara göre yeni bir içtihat mümkün oldu. Halbuki kaide neydi? Bir me- o Hanefi mezhebinin içinde eğer selef dediğimiz grubun içinde bir içtihat varsa o konuyla ilgili sonradan gelenler içtihat yapamaz. Ancak hangi şartla? O mesele koşullara göre değişecek bir mesele olmamak şartıyla. Koşullara göre değişirse yeni bir içtihat söz konusu olabilir. Üçüncü tabakanın imamları bu şekilde müçtehit sayılabilirler. Veyahut da sayıla gelmişler. Ancak bunun dışında kendileri mezhebin içinde müçtehit sayılmazlar. Tabi bunların isimlerini de bir dahaki derste detaylı şekilde hangi imamlar bu tabakaya giriyor, hangileri girmiyor diye vereceğiz ve yediye tamamlayacağız bu tabakayı. Yani bu tabakanın yedi bölümü var ve yedi tabakayı aldıktan sonra bu tabakaların içinde işte nasıl tercih yapılır, kimler mezhebin içinde tercih yapmaya elverişlidir, kimler mezhebin içinde fetva vermeye elverişlidir, kimler mezhebin içinde güncel meselelere binaen çıkarım yapabilmeye elverişlidir. Her bir tabakanın kendi içinde özellikleri var.